Çalıştık. O yüzden ümmet kelimesi.
Serginin açılış töreni Konya Valisi İbrahim Akın, AK Parti Konya Milletvekili Meryem Göka, Konya İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Cemil Lütfi Özkul, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ve çok sayıda davetlinin katılımıyla gerçekleşti. Konya Valisi İbrahim Akın, açılış konuşmasında Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında kente yeni bir kültür sanat etkinliği daha kazandırmanın önemine değindi.
Hem hat sanatının nadide örneklerini hem de tezhip sanatının çok seçkin eserlerini birlikte görme fırsatı bulduk. Hem mekan hem sergideki eserler birbirinden güzel, her biri birbirinden şahane. Ben bu serginin hazırlanmasında emeği geçen, başta Albayrak Grubu olmak üzere emek veren bütün üstadlarımıza, hocalarımıza, bu sergiyi hazırlayan bütün emek veren kardeşlerimize teşekkür ediyorum.
AK Parti Konya Milletvekili Meryem Göka da böyle anlamlı bir serginin parçası olmaktan duyduğu memnuniyeti ifade etti.
Başkentler başkenti Konya'mızda bu kadar güzel bir sergiyi ev sahipliği yapmak tabii hepimiz için bir gurur vesilesi. Tabii burada söz aslında ustalara düşüyor. İnanılmaz eserler gördük. Gerçekten muhteşem. Dolayısıyla ben bütün bu ustalarımıza tabii saygılarımızı sunmak istiyorum. Albayrak grubuna da çok teşekkür ediyoruz. Tabii bizim Konya'mızın bu güzel mekanında bu biraz daha farklı anlam da kazanıyor. Çok daha güzel bir şekilde sergilenmesine de yol açıyor.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ise festival çerçevesinde kente değer katan sergilerden birinin daha açılışını gerçekleştirdiklerini söyledi.
Kültür Yolu Festivali kapsamında çok önemli bir serginin daha açılışını gerçekleştirdik. Tantavi Kültür Merkezi açıldığı günden itibaren Meram Belediye'mizin şehrimize kazandırdığı önemli bir kültür alanına dönüştü ve yıl boyunca birçok etkinlik düzenleniyor. Ama bu yıl Kültür Yolu Festivali kapsamında açtığımız bu serginin bizim için farklılıkları var. Albayrak grubuna teşekkür ediyoruz. Her yıl burada çok güzel sergiler açıyorlar. Bu yılda adalet temalı hat ve tezhip sergimizin açılışını gerçekleştirdik. Konya bir Darülmülk, 200 yıl başkentlik yapmış bir şehir ve geleneksel sanatlar anlamında da çok önemli isimleri barındırıyor.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, sergide sanatçıların adalet temasını Kur'an-ı Kerim'de geçen ayet ve hükümler üzerinden ele aldıklarını belirtti.
Kıymetli büyük hocamız Hüseyin Öksüz hocamızın kıymetli öğrencileri var. Hem yerelde hem ulusalda hem de uluslararası arenada bizleri gururla temsil eden, bu sanatı kendileri ileriye taşıdıkları gibi kendi gibi öğrenci yetiştiren bir kardeşimiz Seyit Ahmet Depeler ve Abdurrahman Depeler. Tabii onların da hocası olan Hüseyin Öksüz hocam da burada ve kıymetli talebelerinin eserleri burada. Her yıl farklı temayla yapılan bu sergide Albayrak Medya Grubu'nun sergilerinde Kendilerine de yer veriyorlar. Ben onlara da minnetimi ve teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Albayrak Medya Genel Müdürü Abdullah Hanönü ise serginin hem manevi hem estetik açıdan güçlü bir içerik sunduğunu kaydetti.
ADİL-İ MUTLAK sergimizin Kültür Yolları Festivalleri kapsamında bugünkü açılışını Konya'da yapıyoruz. Ve bunun gururunu yaşıyoruz. Çünkü gerçekten Konya medeniyetler şehri, tarih alanında, kültür, sanat alanında çok önemli bir başkentimiz. Aynı zamanda birçok hattatımızın eseri burada sergileniyor. 12 hattatımızın eseri sergileniyor. Bu hattatların birçoğunun da Konya merkezli olduğunu biliyoruz. Çünkü burası bir hat alanında, hattat alanında anlamında bir havza. Bu seneki sergimize aynı zamanda tezhibi de dahil ettik ve bugün Tantavi Kültür Merkezi'nde gerek ADİL-İ MUTLAK sergisi gerekse tezhip eserlerimizin açılışını ve sergilenmesinin gururunu yaşıyoruz.
Adalet kavramını merkeze alan, hat ve tezhip sanatının nadide örneklerinin yer aldığı ADİL-İ MUTLAK sergisi 30 Eylül'e kadar Tantavi Kültür Sanat Merkezi'nde ziyaret edilebilecek.